Kendine gel abi.
Altılı masaya çevirdiniz burayı. Ahmet Davut oğlum.
Otur yerine.
Psikolojim yerinde değildir. Tedavi görüyorum.
Of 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 of. Ben bazen Mertcan'a bakınca da utanmaya başladım ya.
Hiçbir şeyimiz doğru değil ki. Arka plana bak. iki bin on çok güzel hareketler bunlar, yılbaşı özel. Oğuzhan koş! <laughs> Kim kim boğarsa önce. Öncelikle yemin ederim hiç kimseye bir şey yazmadınız. Bu videodan kimsenin haberi yok. Yemin ederim. Söyler misin?
Hazan nedir?
Herkese merhaba, ben Mevtcan abi. Bugün sizin çok sevdiğiniz, benim nefret ettiğim bir serinin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Oldu mu giriş, beğendiniz mi?
Oldu, çok iyi.
Ha, beğendin mi? Sesim niye öyle oldu biliyor musun? İzleyicilerimiz sürekli bana YouTube T V'nin Goat'ı, Goat'ı yazıyorlar. Kirayı düşünüyorum, Mazda'yı düşünüyorum.
Video çek, paranı kazan, düşünme o zaman.
Kazandığımız para da para olsun, on beş yirmi bin lira. Ananı avradını! Hamza sen niye böyle modun düşük? Söyle bakayım.
Hastayım abi. Dün beni hasta ettin.
Kanalları ayırdılar, ondan dolayı ikisi de üzgün. Ben sizi barıştırayım, bir kalkın ayağa.
Hadi.
Hadi hadi.
Annem dünyaya dargındı.
Dünyaya dargındı. Hamza kardeşimiz hasta olmuş.
Dünden beri söylüyorum.
Dünden beridir hasta. İlaç parası toplamaya gelmişsin videoya. Biz buna izin vermiyoruz. Hamza'yı alkışlarla alalım.
Bravo.
Ver kamerayı da Hamza'ya.
Sana bugün ceza.
Hiçbir ekibi de satmayacağım seni.
Kariyerlerini bitireceğim.
Hastaymış. Rak hastası. <laughs> Şiddetle kınıyoruz. Kına!
Yuh.
En başta söylediğim gibi siz bu seriyi çok seviyorsunuz. yedi yüz binin altı izlenmiyor. yedi yüz bin kişi bağımlısı, müptelası var bu serinin ama benim de çok nefret ettiğim bir seri. Rezil ediyor, kepaze ediyor, hiç ediyor.
Alizade şeymiş, transmış.
Mal mısın oğlum?
Öyle diyorlar.
Transporter'a mı binmiş?
Kanka.
Ekibe baksana ya, hastalık saçıyor. <laughs> Ama çok yağmurlu diye evde video çekecektik. Baktık siz de çok seviyorsunuz. O kart oyununu çekeceğiz. Bizi bayağı sıkıntıya sokmuştu. Siz de seviyorsunuz öyle bizi. Tamam seviyorlar. Ama ne? Kim arıyor?
Şuraya basacağım.
Kim bu? Telefonları koyuyoruz masaya. Hiçbir şekilde itiraz hakkımız yok. Ne gelirse yapıyoruz. Dalgamıza bakıyoruz. Başlayalım hemen hızlıca.
Abi dur dur.
Hadi burada da kalıyorum bak.
Hayır. İlk seçim her zaman doğrudur.
Tamam. Umut'tan başlayalım.
Bir dakika, niye bu kadar hızlı girdik?
Ne oldu lan?
Hayır ya.
Gereksiz bir tepkiydi yani.
Evet, gereksizdi bu arada.
Yani rapçi tepki gelse daha gerekliydi.
Hemen
Şöyle bir kart geldi Umut'a. Göbek deliğinin fotoğrafını hoşlandığın kişiye gönder.
of.
Açıyı yakalayayım, aç.
Benim göbek deliğim çirkin ama.
Kanka bu ne?
Uzun kesmiş göbek deliğimi. Dip, dipten değil üstten
Nasıl uzun kesmiş?
Senin nereden haberin var?
kesmiş.
Terzim bu böyle eline mi sarıyor?
Abi öyle yapma ya.
Nazar boncuğu gibi şeytanın oğlu. Açıp çekeyim diyeceğim.
Hayır.
Aca.
Üf ananı yakından çektik.
Tamam ben atacağım.
Hoşlandığın kişiye atacaksın.
Hoşlandım. Sevgilimi atacağım. Kime atacağım?
Çok yanlış bir fotoğraf.
Niye tek gösterimlik attın?
Orada diyor mu tek gösterimlik atma.
Ha, öyle bir şey yok, çocuk haklı. Hadi sıra sende hoca, başla.
Bir kere de olsa görecek o çirkin göbek deliğini.
Iy, sevgilim değil mi abi?
Ben hiçbir şey anlamıyorum. Herkes aynı anda konuşuyor.
Senin beynin dolu çünkü. Beynin.
Amını sikeyim sen.
Geri zekalı.
Aa! Şakasız bak benim çok kötü abi.
Yorum geliyor sonra bonsai içip çıktılar diye ya. Sevgilisine gönderdik, sen çektin mi gönderdiğini? Karşı cinsten bir arkadaşına Boğaz'da düğün batımını seyretmek romantik değil mi yaz? Benim karşı cinste arkadaşım yok.
Ya sevgili yok bunda. Abi böyle bir şey yok ama ya.
Kanka öyle bir şey yok.
Var mı karşı cins?
Gir Instagram'a bir tane kız beğenelim.
Kardeşim karşı tarafta kız arkadaşım yok yani Eminönü'nde falan.
O zaman başlayalım. O yok, bu yok.
Tamam da yok. Kanka onu bunu boş ver de. Fotoğrafa bir bak. Ronaldo koymuş.
Ya.
Her zaman idolümüz.
Benim idolüm Atatürk. Ne yazmış yengemiz? Göster bakayım bak. Bu ne şimdi yazıp random atmış. Deliyim yaz.
Efendim? Bundan sonrasını sen yönetemezsin. <laughs> Kız arkadaşımla mesajlaşmamı yönetecek.
Ben sadece ekibimin ilişkilerinde başarılı olmasını istiyorum. Diğer videoda çıkmayan kartlar var. Çok ağır şeyler var. Bana izin verin bir tane çekeyim.
Hayır.
Karşı cinsten bir arkadaşım kim var?
Ben buldum. Takipçi.
Arkadaşım değil ama. Takipçi videosunu çektiğim takip.
Senin takipçilerin arkadaşın değil mi?
Hayır değil. Yolda görsem tanımam. Tamam ben gayim. Karşı cinsim erkek oluyor.
Şuna yazsana.
Ananı elini. Kardeş al yaz. Bunu yazıyorum.
Kim o?
Arkadaş.
Aa yeğenin senin, yazma.
Yalan.
Hayır.
Buraya gelen yeğenin o senin.
Hayır.
Arkadaşım.
Hayır.
Yeğenim ama samimiyetim yok. Yolda görsem tanımam.
Tamam arkadaşın değil.
Uzatma da ben bunu merak ediyorum ya.
Oğlum olsa niye yazmayayım?
Hayır. Evet.
Ben sadece iş yaptığım hanımefendileri rehberime ekliyorum ya da akraba. İş yaptığım insan bu mesajı yazmam demek.
Boğaz'da seyredelim mi demiyor. Sence de romantik değil mi? Romantik evet diyecek, geçecek.
Sen ne salak bir orospu. Senin sevgiline mesaj geldi böyle. Dedik adam video dedik ya amına. Sen okey misin bu duruma?
Ben...
Sen okey misin?
Tamam işte zorlu olan bu.
Sen okey misin?
Dinle, bu kart bana çıkmadı.
Değilim de zorlu olan.
Ben istemeyerek yapıyorum. Bu iki arkadaş tacizci olduğu için hemen yapalım. Yemin ederim arkadaşım. <laughs> Evli de olabilir. Bir çocukla fotoğraf var da çocuğu olmuş olamaz herhalde. Boğaz'da gün batımını okumam var kardeş.
Seyretmek.
Seyretmek romantik değil mi?
Soru işaretini unutma.
Abla falan yazsam bari.
Hayır geç.
Hayır.
Oğlum siz...
Üç, iki,
Göster abi göster.
Al göstereyim.
Oo bak.
Şöyle yazdım, iki tik oldu. Düşmana ihtiyacım yok. Siz varsınız yeter. <laughs> Utançtan ekranı çevirdim.
Kanka bak bu kadar korkulacak bir şey yok, anladın mı?
Açsana. Okey.
Sevgi...
Sevgilin artık bitti mesajı gönder ve bir saat engelle. yirmi dakika olmaz, bir saat.
Hayır. Aa! Arka planım bile kızdı, Allah belanı.
Oo. Engelliyorsun. Önceden de bir şey yazdıysan
Bak ne yazdığımı göstereyim. Biz videoya geçiyoruz, yazarım aşkım yine dedim. Tam şimdi yazdı. Artık bitti.
bitti.
Engel direkt hadi.
Engel.
E ararsa?
Aramışsın canı tatilde. Bir kez daha karıyoruz bak bana seçildi denmesin diye.
Bu sefer ben karayım.
Ah kanka aramadı la, o da dünden hevesliymiş. Ayrıldınız şu an.
Evet bu arada. İlk sana, iki bana, üç Umut'a.
Bu sefer ilk Fatih açıyor.
Fatih bu sefer.
Canlı yayında tuttuğun takıma rakip takımı öven tezahürat yap, takımı etiketle. Canlı yayın mı açtın?
Hangi takımlısın?
Galatasaraylıyım.
Kim o soruyor?
Vallahi sandalyeden.
Zor.
Arkadaşım aradı, gel buluşalım dedi. Canım cicim aşkım, bana gönül koyma, Fener'in maçı var.
Ayrılıkla bağlayalım. Bak şöyle yapıyorsun Tufan. Tribün kardeşim benim. Kız arkadaşım aradı, buluşalım dedi. Bana gönül koyma. Fener'in maçı var. Öyle.
O zaman hep beraber zıplayacağız Umut'la.
Yo bana ne, ben evet
Ben tek mi olacağım?
Teksin.
kendimi avutma şey.
Dur canlı yayında, canlı yayında. <laughs> Berke hoş geldin.
Mizah yapma kanka. Yapman gerekeni yap.
Kanka işte. Ben şu an başlayabilirim. Kız arkadaşım aradı. Ne dedi?
Kanka böyle yapamaz. Yeni çekecek. Kız arkadaşıma ne dedi? Videodayım arkadaşlar.
Ha.
Tam story at o zaman.
Hayır öyle bir şey yazmıyor. Ben yeni çekeceğim. Yeniden çekiyorum.
En üsttekini verdim.
Hikayende üzerine oturmaman gereken bir şey oturduğum bir fotoğrafını paylaş.
Saz.
Yok.
Bak hatta bununla ilgili söz var. Sikimle taşşam, sazımla kuşşam. Öyle miydi o söz? Var mıydı öyle bir şey?
Bir şey diyeceğim. Götüme saz mı sokacağım?
Sok demedi kimse. Niyetin varsa.
Otur.
Ver ben çekeyim seni.
Çok kötü ya.
Ya bu ne abi? Efekt var.
Efekt arıyor kanka ben şu an.
Kanka efektsiz yapılmıyor.
Göt tarafından çeksene, götüne girdiği belli olmuyor.
Ananın Ay.
Hamza gel.
Yazı yok sikerim. Yazı yok.
Aa çok iyi yazdı.
Oğlum yazı yok. Bir daha çek gel.
Çok iyi oldu. Attım bunu kaldırmıyorsun.
Tamam. Tamam.
Cale abla dönüş yapmış ya.
Evet bebeğim, çok romantik. İnanılmaz.
Olayı söylüyorum. Kız arkadaşımın annesinin arkadaşı. Ve kız arkadaşımın annesi şu an o hanımefendinin yanındaymış. Beni düşürdüğünüz durumu bir düşünün.
Sevgilimden ayrıldın şu an.
Benim de yolum o yol. <laughs> Ben de o yolun yolcusu. Karşı cinsten birine ne haber güzelim, ne haber yakışıklı yaz. Hep karşı cins.
Seni çekiyor.
İşine göre. Evet içinden gelen o.
İkinciyi soruyorum. Benim Sefaköy'de tanıdığım yok karşıda. Bu arada arkadaşlar videodakileri tanıtmayı unuttum. Umutcan var. Ve sağ tarafı. Beni bir sene önce paramını satan kurgu üstadı Fatih Durak.
Fatih Durak.
Karşı cinsten birine, arkadaşın demiyor.
Tamam.
Karşı cinsten bir arkadaşına diyormuş diyelim de. Şu an arkadaşım olmak zorunda değil. Herhangi birine yazabilirim. Bundan önce bir şey söylemek istiyorum. Kamp videosunda bir karanfilli sigara bırakmıştım ya Aydos'un tepesinde. Karanfilli sigara pogoyu. Şöyle sardım arkadaşlar. Şu taşın altına koydum. Biri almış onu. Adam motor kuruyor. Millet de diyor yemeğim nerede? Görüyorsun değil mi? Bulmuş.
Krala bak ya.
Biz arabayla çıkamadık. Adam motorla çıkmış.
Helal olsun.
Hadi sen şu yazıyı yaz bakayım.
Kaynar diye ben bunu açtım da.
Hadi kanka sen ne yapıyorsun şu an?
Niye uzatıyor?
Ben, ben, ben deliyim. <laughs> Ama ablama yazıyor.
Ya kanka.
Karşı cins mi ablam?
Yaz hadi yaz.
Ne haber güzelim yazdım, konuyu kilitledim. Aç Umutcan.
Ailenden birine polis beni sormak için ararsa sakın cevap vermeyin yaz.
Hiçbir şey yazmıyorsun başka. Bunu yazıyorsun, konuyu kilitliyorsun. Kime yazacaksın?
Tamam.
Bak bak kardeşini hangi videoya atmış.
YouTube'a koymak için yaptım.
Havana atıyor ne kardeşin?
Hayır. Polis beni sormak için ararsa sakın cevap vermeyin.
Küçük kardeşim mi?
Ha.
Bütün eve yayar ki.
Videom çekiyorum piç video selam yazar yüzde yüz.
Şimdi Umut karıp dağıtıyor. Sevgilini daha önce iki kez aldattığını ama pişman olduğunu anlatan bir video paylaşıp sevgilini etiketle.
Aa, iki yüz lira ver yapma.
Beyler, beyler.
iki yüz lira, iki yüz lira ver yapma.
Biz ayrıldık. Yok yok ayrılmadık arkadaşlar da. Hep beni buluyor.
Ya yapacaksın ya para vereceksin. Yap böyle lan.
Tamam iki yüz lira vereyim ikinize.
Hayır iki yüz iki yüz dört iki.
Atıyorum story. Size yağmurlu havada su yok.
Kanka kız arkadaşım bu ne aşkım ya yazdı. İşin ciddiyetinde bile değil.
Hiçbir şey yazmıyorsun. Video paylaşıp diyor. Nerede paylaşıp?
Tamam biz Instagram'a karar veriyoruz Umut kardeşimle.
Evet Instagram.
Video Facebook.
Bizim kararımız.
Hayır.
Nasıl abi? Video paylaş diyor, bir platform yazıyor.
Kanka biz Instagram'dayız.
Tamam lan tamam. Sizi ama sikeceğim. Maalesef ki ben iki defa mahsus olmak üzere sevgimi aldattım. İlişkide olduk. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.
Etiketle.
Etikette.
Ananı bacın. Tamam. Şöyle etiketi gizledim, paylaş. Allah belanızı ver.
Silme.
Silmek yok, sikerim seni.
Aa.
Kolonya getir bileklerimi o. Ben yapacağım yaptım Umut.
Evime ateş düştü.
Umutların evine ateş düşürdüm bak. Kardeşim mesajını aç. Ne oldu ki oğlum evde değil anneme de yaz yazmış. Şimdi arayacak anneni böyle böyle diyecek. Oo sizin ev şu an var ya cehennem yeri. Aç Umut.
Yok yok ya.
Aç. Karşı cinsten olan kankalarından birine eğer beş yıl içinde ikimiz de evlenmemiş olursak benimle evlenir misin diye sor.
Karşı cins.
Mecbursun. Fuck you. Kankan olmak zorunda.
Sana ne istediğimi tam tam kanka.
Akraban olursa kuzenini özlemişsindir yazıyor. Hayır. Kıza yazacaksın.
Buldum yazacağım kişi.
Bekle. Sıla.
Sıla diye bir arkadaş.
Tamam, senin böyle bir akraban olamaz.
Yani.
Genlerinizde yok yani.
Aynen.
Devam.
Sevgilisi varsa ne yapacağım?
Benim sorunum değil. Bana gelmedim.
Of. Yazdım.
Bir de samimiyetin yok. Gerizekalı var, samimiyetin olan birine.
Samimiyetim var var.
İstiyorsan geri çek.
Neyi?
Sevgilisi öldürmesin.
Yazdım zaten, çekebilirim.
Hayır.
Tam yazmayacağım, bırak.
Aç Fatih, onu ben açıyorum ya. Sevgiline senden ayrılıp.
Ya ananı engeli kaldırıp bir daha mı engel?
E aynısı. Instagram'dan yazıyorsun.
Ya bu ne aşkım ya yazmış bağlama soktuğuma.
Senden ayrılıyorum anla artık.
Kanka anla artık desem öyle bir kelime kullanmayacağımı biliyor. Hadi silme.
Senden ayrılıyorum. Engelle. Okito. Gördüğünüz gibi senden ayrılıyorum yazdı ve engelledi. Şu andan itibaren bir sevgilin yok.
Unut onu.
Unut yani, gitti. Bu bölüm en ağır bölüm oldu. Dağıtıyorum.
Oy.
Poker Ahmet'ti benim.
Bana üç üç kart geldi.
Tamam. Tamam.
Ben açayım hadi.
İlk Fatih açıyor hadi.
Hikayende bir arkadaşının sırrını paylaş ve arkadaşını etiketle.
Bu masadan birinin sırrını paylaş.
Abartmadan ama. Bir de biz arkadaşız ha, hiç sırrınız yok bende.
Sırrım olup beni vacip kıl.
Bileklerime sahip.
Tufan'ın bir sırrını ver. Tufan'ın sırrını biliyorsun.
Oha, mesaj attı, mesaj attı. İnstana ne oldu yazdı.
S M S'ten de mi engelleyeceğiz? Yenge yapma ya. Hala mı farkında değil kanka? Senden ayrılıyorum yaz.
İnstana ne oldu yani, bana yakıştıramıyor. Sır nasıl bir şey, ne demek sır?
Ananın amısı ikinizin bildiği arıyor.
Bekle ben açayım. Alo.
Oyun mu oynuyorsunuz?
Şey birazdan arayalım, Fatih iyi değil de.
Sen ne oldu, nasıl iyi değil?
Mertcan ben yenge de Fatih iyi değil, o yüzden şey yapın, birazdan arayacağız.
Ne demek iyi değil ya?
Psikolojisi bozuldu çocuğun.
Sinirlendim.
Şu an ulaşmaya çalışıyoruz.
Tamam, o beni arasın, tamam mı? O beni arasın.
Tamam tamam korku ulaşmaya çalışıyoruz, haberleş.
Bye. Tamam.
Sana bir şey göstereceğim.
Ha.
Benim kardeşim salak anlamıyor.
Akıllı sevgili.
Kız bana ya ne yazmış? Video içeriği değil mi it yazmış.
İlk derken reis.
Kız anlamış.
Nereye kaçacağını sanıyorsun acaba? Piç.
Kardeşim ne diyeyim?
Şeyde mıstık arayacağım, seviyor.
Efendim? Arayacağım, arayacağım ben seni. Dur kapat.
Hadi bir sır artık söyle.
Bunun, bunun konuştuğu bir kız vardı kanka. Buna köpek muamelesi çekti, engelledi bunu.
Tamam.
Siktir git, alakası bile yok amına koyayım.
Sır.
Tamam sır bak yalan diyor.
Nerede?
Tufan'ın konuştuğu bir kız vardı. Sonra sen çok dominant değilsin deyip bunu engelledi, bir daha da konuşmadı.
Siktir git pezevenk.
Köpek çekti demedi ama.
Dur ne yapayım?
Yalan söylüyor.
Abi adam çıldırdı amına. Baksana adama.
Sikerim ben ha.
Evet evet.
Pezevenk.
Son paylaşımın likelayan kişilerden birine yarın öğlen kahve diye mesaj at.
Keşke kız da olsa, niye bir ama?
Hepsi kız zaten. O anlamda değil ya, yaptıkları.
Yaptıklarımın hepsi kızdı zaten.
Tamam. Yaptıklarının hepsi kız mı?
Sabahtan beri de kadınlarla alakalı bir şey çıkıyor.
He tamam.
Son fotoğrafım Metospor'un yeni sezon forması. Instagram'dan bu arada beni takip etmeyi unutmayın. Güncel hayatımı sikeyim.
Takip ettiklerinden değil, normal.
Takipçilerinden birine.
Kardeşim beğenenlerden
Annene yaz yani o zaman.
Öyle bir şey yok.
bir şey yaz, içim rahatlasın diyor. Yenge rahatlamak yok.
Kanka ya. Oğlum.
Ya.
Anneme yazıyorum. Uzun zamandır bir kahve içmiyoruz annemle.
Ya Firdevs abla bu normal mi ya?
Ya oğlum.
Annem fotoğrafımı beğenmiş. Anne! Yarın kahve, bir kahve. Annem şaka de demiş annem. Bilin bakalım ne oldu? Yine çok şaşkınım. Yolda kaldım.
Araba olur.
Yolda kalmama şaka de demiş. Sanki ilk kez kaldım. Aç! Keşfet kısmına girip tanımadığın on kişiyi takip.
on kişiyi takip edeyim hemen.
Keşfete gireceksin.
Erkek.
Hiç fark etmez.
Tamam erkek seni ilgilendirmiyor.
Kanka. Tamam. Gay sen beni alakadar etmez.
Tamam çukur editlerine gireyim hemen.
Oo tamam, geylik bir, geylik iki.
Takip et. Takip et, takip et, takip et.
Oo.
Bütün çukur editlerine.
Alaylı geyik.
Kaç oldu vardı? altı.
beş, beş.
bir, iki, üç, dört. Nasıl beş ya?
Ne oldu?
Yenilenmemiş yeni. altı, yedi, sekiz, dokuz.
yedi.
Sen de normal bir şey takip et. Ali Deniz takip et.
Kar Fatih. İlk umut açıyor bu sefer.
Hikayende ayak parmaklarını...
Ayak parmaklarını karıştırırken çektiğim videonu paylaş.
Çoraplı çorapsız demiyor.
Çorabını çıkar.
Ayak parmağım böyle de karıştı. Ben böyle yapacağım.
Ben çekeceğim, hayır ben.
Niye sen çekiyorsun ki?
Nasıl niye ben çekiyorum? Tam karıştır ama.
Beni çekme yoktu.
Tamam hadi.
Öyle ataş.
Hayır hayır.
Tamam dur düzelteceğim.
Göreceğiz. Of ya. Paylaştı bu arada arkadaşlar, gösterelim de sonra inanmayanlar olmasın.
Tamam o yüklenir daha şu an.
Bazen yüklenmiyor.
Ha iPhone beş S olayları.
Yükleniyor, geliyor. <laughs> Oğlum iyi karıştırmış ama.
Sıra sende Mete.
Ben o.
Ne ne ne?
Canlı yayın. <laughs> Canlı yayında çoraplarını kokla ve oh mis gibilerdi. Benle dalga geçersen öyle mahkum olursun.
Evet hadi hadi.
Şimdi bana yalvar.
Önce sen. Çok kolay, izle şimdi. Canlı yayındayım şu an. Oh mis gibiler.
Kanka bu var ya her şeyin ilin şeyinde ya. Çakallı.
İllegal mi?
Yaptın mı? Aç Fatih. Hikayende dün kaç kere osurmuşumdur diye anket başlat. Kanka çok utanç verici.
Harbi bu en kötüsü.
Cidden bu utanç verici poz da verdik.
elli ile yüz koy.
Allah belanızı vermesin.
elli.
yüz elli.
Kimler kimler görüyor storyleri ya.
Bundan küçük konulmuyormuş.
Yo küçük değil. Gayet normal o. Kanka şu karışı yapamadığınız için ben zaten.
İlk sen açıyorsun bu arada.
İlk ben açıyorum sana.
Aç Fatih.
Sevgiline özür dilerim ama başkasıyla görüşüyorum. Kanka üst üste böyle bir şey olamaz.
Mesajdan yazacağım.
S M S'ler.
İnstana ne oldu? İnternetten açsana videoda olduğumuz zaman bir şey yaz içim rahatlasın demiş.
Birebir uyuyor bu arada olay örgüsü.
Harbi lan.
Allah belanızı.
Özür dilerim ama başkasıyla görüşüyorum kanka.
Nasıl barışacağım amına koyayım bir şey olursa?
Barışamayacağım. Hikayende yerde yüzme hareketleri yaparak ilerlediğim bir video paylaş. Kesici, delici, zevk verici bir şey var mı senin?
Yok abi.
Var ama zevk verici.
iki bir.
Nereye kaçacağını sanıyorsun acaba piç?
O video gibi oldu ya. Kanka dün ben o videoyu Sema'ya atıp gülmüştüm. Seni böyle göreceğim ölürüm daha iyi dedi.
Bu çocuk saf mı ya?
Ne oldu?
Ne oldu ki oğlum amına koyayım, ben de korktum ya. Saf ya. Yakın arkadaşlarından birine ayaklarının fotoğraflarını internette satmayı düşünüyorum.
Yaz.
Yaz.
<laughs> Buse yazdı. Siktir git artık sen de abarttınız yazdı.
Tam cevap yok yengem, abarttık biz aynen.
Tamam.
Kürşat kim kanka?
Bir tane arkadaş.
Ayaklarının fotoğraflarını satmayı düşünüyorum ben.
Tamam al. Ayakların fotoğraflarını.
Yazdı yazdı.
İlk ben başlıyorum. Profil fotoğrafına eşek fotoğrafı koy. Zaten var. Ben var. Eşek koyayım hemen.
Ya ooo.
Koydum arkadaşlar, şu şekilde görün.
Bu arada bu kalsın ha.
Oha, bayağı iyi durdu.
Son arayan on kişinin birinde hiç benden hoşlanan oldum yaz. Kim aramış?
Son arayan biz hariç.
Tamam, Alper abiye yazacağım. sekiz, dokuz, on. Alper yedek. Bu on şeyin içinde.
Tamam, ara birini.
Aramayacağım ki.
Yaz.
Yazdım abi.
Gay bu. Hikayende ayakkabı kokladım ve bu kokuyu özlemişim dediğim bir video paylaş.
Kendi ayakkabısını getireceğim.
Yok yok, seninkini getir. Seninki ne kokuyor? Ceset kokuyordu bu.
Kanka bununkini getirme ya.
Hayır hayır, onunla basket oynuyor.
En kötü. En kötü basket oynuyor.
Bayılır kanka, cidden bayılır.
Al kanka şöyle vereyim.
Bir saniye, ben çekebilir miyim?
Hayır, işit videosu gibi oldu.
Bu kokuyu özlemişim.
Ben bu gece yorganın altından çıkamam.
Ben de çıkamam.
Kanka storyleri izleniyormuş. bin beş yüz izleniyor ya. Bu da paylaşıldı bak.
Bu kokuyu özlemişim.
Alper abi yazdı. Ne diyorsun lan yarrağım diye.
Şu bir, şu iki, şu üç, hadi.
Ben açıyorum. Bir YouTuber fenomen videosunun altında saçma bir yorum yap.
Bizim ekipten hariç ben fenomen değilim.
Nesin?
Oyuncu, komedyen, <laughs> senarist, aşçı. Videosunun altına diyor YouTube'da birinin.
Ha, YouTube'da mı?
Delimine mi yazacak?
Şu videosunu izlemiştim de çok saçma geldi, ona yazdım.
Delimine üzgün şu an. Aynen kanka, <laughs> aldım bileziği. Galerimdeki beşinci videoyu hikayende paylaş. Hiç bilmiyorum ne olduğunu. Bir doktor görün diye mesaj alıyorum şu videodan dolayı.
Sevgilim arıyor.
Meşgul açacağız kanka, ben de korktum. Aa, bir daha arıyor, bir daha meşgul.
Kanka yine arıyor.
Yine meşgul.
Kanka yapma ya.
Dur.
Oo.
Mesaj yollanmıyor mu ya? Gene ararsa harbi seviyordu. Oha! Spam atıyorlar.
Alo, bu telefon neden açılmıyor?
Ben korktum.
Çok kötü oğlum. Kendine yapıldığını düşün.
Ben ağlar. Yeni arıyor ya. Şu an konuşmak istemiyorum de kapa bari. Yoksa durmayacak.
Alo.
Komikmiş bayağı. Kimsin sen öncelikle onu sorayım da.
Oha, kimsin sen çekiyor. Konuşmayalım yani artık, konuşmak istemiyorum.
Şunu sessize alıp ne?
Ya! Öldüreceğim seni.
Bak bir daha aramazsa bitti.
Arıyor kanka, konuşmak istemiyorum dedin ama. Görüşmek istemiyorum.
Görüşmek istemiyorum seninle.
Ya ne ne diyeceğim?
Kanka hala aramaz herhalde.
Bundan sonra ararsa bu kız seviyordu.
Ne olur, ne olur çalmasın. Ne olur çalmasın. Seviyor lan, seviyor.
Sen hikayendeki o geçmedi o.
Sen aç aç aç.
Sen beşinci videoyu bir paylaşsana galerindeki.
<laughs>
Hadi hadi. Son kez aramıştım, şansını kaybettin. Ya kanka ya.
Girdim videolarıma, beşinci video. bir, iki, üç, dört, beş. Oğuzhan Uğur'a yaptığım bir laf ebeliği var. Ne yap diyor bunu? Paylaş hikayende diyor.
Paylaş hikayende.
Durduk yere öyle bir şey neden atıyorum ya? Şu ikinci kısmı atıyorum. Paylaştım. Oğuzhan Uğur'a verdiğim tarihi ayar. Arkada gülsün de yabancı hisset.
Harbiden böyle bir şey olamaz ya.
Bu Instagram evde hazırlanıp geldim. Gel gel.
Arkadakiler gülsün de.
İlk kez şaka yapmışım gibi paylaştım onu, bir de utandım ya.
Utanç verici bu arada.
Aç lan.
Beş farklı içeceği karıştır, tek seferde iç. Ne kadar içeceğim diye bir şey demedim bana, az az koyacağım hepsini. Beş tane içecek karıştırıyorum.
Yardım edeyim ben. Eşref Usta.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Sprite de koy. Tamam, dik onu şimdi. Ben karıp dağıtıyorum seriden.
Ben açıyorum yine mi?
Kardeşim niye hep sen açıyorsun ya?
Ben açacağım.
Aa. Yumruğunu başkasının ağzına sokmaya çalıştığım bir fotoğraf paylaş.
Benim ağzıma sokamazsın o pis yumruğu.
Benim vallahi dudağım çok ağır.
Tamam ben yapmıyorum. Görev atlandı.
Ama yalayacağım elini. Umurumda olmaz.
Abi fotoğraf hala.
Emir almak başka, keyif almak başka.
Hayır. Deneyim dedim.
Soktuğun belli olmuyor.
Sokmuyor ki şu an. Bu kadar sakso çektim hiç böylesini görmedim.
Diyor.
Pardon.
Kanka şu an belli olmuyor mu yani?
Tamam paylaş.
Hikayem dedim, paylaştım.
Hadi Meto sıra sende.
Geğirdiğim bir video paylaş. Nefret ederim var ya.
Çok, çok utanç verici bu arada.
Sana kesin çok kötü bir şey var. Bakma. Twerk yaptığım bir video paylaş. Twerk yapan bir fenomeni etiketle. Ben hemen bir geğireyim de yalandan. Yap bakalım. Geç twerk yap.
Bir dakika, attın mı sen onu?
Attım attım.
Açsana bir.
Ne oldu gerizekalı?
Ha tamam.
Yazdığı mesaja bak.
Benim moralim bozuldu.
Kuzeninin yanına gidiyormuş, birkaç arkadaşıyla dışarı çıkacağız diyor. İsim de söylemiyor.
Tamam o geçsin kardeşim. Biz de burada eğleniyor imajı vereceğiz.
Aa,
Her şey olur örgüsüne göre gidiyor. Açalım şarkı arkada.
şarkı diye bir şey yok, hayır.
üç, iki, bir. Böyle bir şey yok.
Öyle böyle bir twerk yok mu?
Hiçbir zaman olmadı. Tamam ben de zeybek oynayacağım şu an.
Böyle mi yapıyor?
Şu an oynuyorum.
Kanka hayır oğlum, anam babam izliyor. Oh ne amına.
Dağıtıyorum hızlıca.
Karşı cinsten birine seni her zaman çok sevdim ama hep belli edemedim. Sevgilime yazar.
Karşı cinsten
Karşı cinsten birine.
Sen biri.
Sevgilin yazmıyor bak. Beynini s**.
Karşı cinsten bir insan değil mi?
Sevginden bahsederken sevgilin mi dersin, karşı cins mi dersin?
Ya ne alaka? Karşı cins. Sonuçta o da benim karşı cinsim.
sevgilimle gezerken bu kız kim desem karşı cinsten biri mi diyeceğim?
Ya ne alaka?
Hayatta sevgilime karşı cins dedirtmezdim.
Yenge göz.
Anneme diyeceğim.
Annen karşı cins bir insan sonuçta.
Çok sevdim ama belli edemedim.
Yani annesi Yıldız Tilbe atmışlar.
Böyle bir şey yok.
Ha, annem atıyor öyle ya.
Ben açtım. Bir arkadaşına senin kazara çıplak gördüm ve hiç söylemedim. Üzgünüm, umarım sorun yoktur ya.
Hep bana geliyor bu zorlar.
Ben anlamadım.
Furkan abi yazacağım. Furkan Style. Seni bir kere çıplak gördüm.
Kazara yazacağım.
Kazara bir kere çıplak gördüm. Sorun olmadı. Bu kadar basit. Aç bakayım. Hikayende arabesk söyleyen bir şarkıcının taklidini yaptığım bir videoyu paylaş.
Bir dakika dur.
Şarkıcıyı etiketle.
Şarkı söyle demiyor ama şarkıcının taklidini yap.
Taklit. Normal konuşmasını değil, şarkı söyleşini taklit et.
Şarkı söyleyişini mi taklit ediyor?
Şarkıcının taklidi yap. Ya onun tarzında şarkı söylüyor.
Tamam. Tamam İbrahim Tatlıses, İbrahim Tatlıses var.
Röportaj. Ulan bak şerefsiz.
Ulan şerefsiz.
Belli, anladın mı yani?
Aynen.
Öngörülebiliyorsun. Ezan başladı.
Girdi ayrıldı.
Şş, ben sustum.
Efendim Alper abi.
Efendim Alper.
Seni çok seviyorum.
Kapat telefonu. Furkan abi dönmüş. O anlamda dönmemiş yani, mesaja dönmüş. Kardeşimizin bir şey olmaz, elinden geleni yaparsın demiş. Dağıtıyorum.
Bir fenomene D M'den benim... Abi.
Benimle evlenir misin diye sor.
Tamam. Erkeğe yazsam daha büyük sıkıntı.
Ya tamam, erkeğe yaz kanka.
Daha büyük sıkıntı erkeğe yaz.
Yok yok ya.
Ben gayliği tercih ederim çapkınlığa. Çapkınlığı tercih ederim gayliğe. <laughs>
Tam tersini söyledi.
Hadi abi, o senin bekleyen.
Tamam yazayım. Bu da bir fenomen. Buna yazayım.
Barbara Palvin fenomen değil. Manken.
Merve Yalçın'a yaz o zaman.
Zaten görmeyecek, sileceğim ya. Yazdım, bitti.
Geri çekmiyorsun. Ben açtım. Gruplardan birine Victoria's Secret siparişim bir hafta gecikti ya. Böyle bir arkadaş grubu var. Victoria's Secret ürünüm gecikti. Tamam. Fatih'inkini açıyoruz. İşle okulla ilgili bir gruba galerindeki otuzuncu videoyu gönder.
Benim de grubum yok ki. Dur bir tane grubum var.
İnsanların olduğu bir grup olacak. Tamam, başka şey.
Geç grup.
Hikayende en kötü öpüşme deneyimini anlattığım bir video paylaş. Anlat, paylaş kanka.
Öyle bir deneyim mümkün mü?
Hep mi?
Bunu da geç.
Abi öyle bir şey yok.
Grup mu açayım kendimi, insanlara mı sokayım?
Tamam, otuzuncu videoyu o zaman bizi izle. Ne olursa olsun yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Ne bu hareketler? Bu ne oğlum?
Hayır.
La, o uyuşturucu mu içiyor la bu çocuk? Tamam hadi yaptık saydık. Son dört kartımız var. Açıyorum. Herkes ilk aldığını alır. Karıştırayım son kez. Ben yapmıyorum. <laughs> Ben gidiyorum. En son yapacağım ben. Çok kötü.
Sevgiline başka bir kızın fotoğrafını atıp kanka yeni sevgilim nasıl yaz bir dakika sonra.
<laughs> Gene benimki daha kötü. İç rahatlığıyla yap yani. Açık açık söylüyorum. Bu seride çekilmiş en kötü kart bende. Bu oyunun tarihindeki en kötü. Hande Erçel yeni bir sevgilim mi?
Ekran görüntüsü alışa bak. O.
Tamam. Sen aç.
Yazdım. Ağzına beş parmağını da soktuğum ve güldüğüm bir fotoğraf.
Ama kanka dişler değmesin.
Ananın.
Tamam dişler değdi mi? Ha?
Ama güldüğün diyor. Ha.
Aynen.
Sen göster bakayım.
Hazır mısınız?
Hadi.
Birisine ayaklarını öpmek için ikna etmeye çalıştığın on saniyelik video paylaş. Daha kötüsü çıktı mı? Sen mi öptürmeye çalıştın?
Evet. Oku bir daha.
Senin ayağını öpmek için ikna edeceğim.
Aynen. Birisini ayakların için ikna.
Al.
Türkçe katil ekip.
Senin ayaklarını ikna etmek için.
Bu üniversiteli adamı. Arkadaşlar ayaklarım çok iyi. Öpersiniz on numara. <laughs> Kanka.
Öyle olmaz. on saniye.
Takipçi, takipçi bak bu insanlar. Birisinin ayağını öpmek için ikna etmeye çalışsam daha kolay. Daha az utanç verici. Parmağım yamuk benim ya. Çoraptan da yırtılmış. <laughs> Ayaklarım çok iyi bu aralar. Öpen var mı? Öperse çok güzel olur. Öperse çok güzel olur. Ayak... Ne oluyor şu an? Sen yine mi iddiayı kaybettin? Ne videosu geliyor acaba? Abi yeni YouTube videosu mu? Iy, yaşlanmışsın be Mertcan Bahar. Türkiye Spastikler Derneği Başkanı Mertcan Bahar'ın son hali görenleri şaşkına çevirdi. Bir videonun daha sonuna geldik. Kartlarımız bitti. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanala abone olup video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike atıp abonelikten çıkabilirsiniz. Yine mahvolduk, rezil olduk. Sevdiğiniz bir seri değil çektik. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigos. Hepiniz hacker gibi, Anonymous gibi sistemin açığını bulmaya çalışın. Anasını siktiğiniz video. Açmazsa var ya sıçarım gülmekten. Meşgul.
Bana da yazdı bu arada.
Sevgilim mi yazdı?
Mutluluklar.
Hiç random bir şey yok ya. Bu mesaj ciddi.
He.
Eğer bir kadın susuyorsa bil ki o kadının gitti moruk.
Kanka açmıyor.
Bir de kadın üç numaraya vurduysa saçını bil ki o kadın Mbappe.
Alo efendim.
Alo. Videodaydık ya.
Ee, söyleseydin keşke.
Özür dilerim sahiben. Söylersem ne anlam kalır?
Nasıl video çıktı ben anlamadım.
Biz de anlamadık. Tamam hadi dağılalım. Öpüyorum hepinizi.